Geliyorum abi. Aa! Aa! Of devam edeyim şöyle ya. Aa, bir tane köy var orada. Aa, oraya doğru gideyim ya. O köy sanki güzel gibi. Gideyim bakayım. Aa, orada bir tane traktör mü var, ben böyle görüyorum. Evet traktör var. Niye var ki? He, ama bir dakika, ondan önce şurada bir yer görmüştüm. Aa, koyunmuş. Tamam koyunmuş. Gideyim o zaman o köye doğru ben. O köyde belki bir şeyler boyayayım. Hemen şöyle gideyim. Hop şöyle gideyim. Ah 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 ah. Ah, popom çok acıdı. Ne oldu ya? Ha, bozuldu galiba. Çalışsana. Çalış. Hadi. Çalışmıyor ya. <laughs> Ne oldu buna ya? Of, annem babam yakalamasın beni ya. <laughs> Çalışmıyor. Bozuldu bu. Bozuldu bu. Bozuldu. Of. <laughs> O zaman şöyle yapayım. Böyle. Evet tamam. Şimdi gideyim o köyden yardım isteyeyim. <laughs> Burada kayamazsın sen. Seninle daha çok işimiz var. <laughs> Ya benim kopteyim. Koltuk helikopterim benim. Tamam bu ah ah sen de kimsin? Ah ah hemşire. Hemşire ama bana vuruyor. Ben de sana vuruyorum hemşire. Ay bakayım. Tamam. Şimdi neredeydi köy? Şu taraftaydı. <laughs> Of ya ben nasıl bir yere geldim. <laughs> Gitmek istiyorum. Niye gidemiyorum ya? <laughs> Altı falan kıyıydı hep. Onları tamir et. Altı falan hep kıyıydı ya. Onun için bana birkaç eşya lazım ya. Onu taşımam lazım buraya. Bir de benzin lazım. Benzini bitti onun. <laughs> Gideyim bari. Aa, merhaba. Merhaba abi. Kolay gelsin.
Merhaba çocuğum, hoş geldin. Ne oldu?
Abi ben e, bir tane kendime küçük helikopter yapmıştım da onu onun benzini bitti. Benzin lazım bana. Sizde var mı?
Hmm, Bilge, e, Bilge Sensei'ye sorman lazım bunu, bize değil evlat.
O da kim abişim, ben bilmiyorum bu köyü.
Buradan bu yoldan dümdüz devam et. Üstteki şu dağ, dağın oradaki ev Bilge Sensei'ye ait. Dikkat et, evin her yerine bak, bulamazsın.
Tamam abi sağ ol. Ne, merhaba. <laughs> Of ya, gene bir köye geldim. Bir türlü şeye gidemedim. Ah, burada traktör var. Buna taşıyabileyim aslında koptayımı. Evet buna taşıyabileyim ama şimdi taşıyamam ki. <laughs> Gideyim şöyle. Ah, hı, hı, hı. Şöyle çıkayım, hop hop, tamam çıktım. Eh, Bilge Sensei tık tık tık. Bilge Sensei. Bilge Sensei. Kapıyı açayım. Ah, açtım. E burada kimse yok. Bilge Sensei. Bilge Sensei. Ha, burada kimse yok. Evine yerine dikkatli bakayım. Şöyle dikkatli bakayım. Belki gizli geçit vardı değil mi? Evet olabilir. Aa, buldum. Merhaba. Ah, merhaba Bilge Sensei. Merhaba, siz Bilge Sensei misiniz?
Evet evladım, hoş geldin. Ne oldu bakalım, söyle bana.
Bilge Sensei, benim helikopterim bozuldu yolda giderken. E, bana, bana birazcık şey lazım, benzin. Heh, bundan bundan lazım bana. Lütfen bana biraz verir misiniz?
Tabii evladım, bende çok var bundan ya. Hep geliyor. Sadece simyaya işe yarıyor. Eğer senin hayatını bile kurtaracaksa, senin yoluna bile yardım edecekse alabilirsin.
Evet evet benim yoluma yardım edecek, hayatımı kurtaracak Bilge Sensei. Lütfen lütfen.
Evladım tamam, alabilirsin. Bak bu sandıkta var bir tane. Onu alabilirsin.
Evet tamam. E, bir de sizde şey var mı? Panel panel. E, böyle şey altı, altı kıyıydı biraz helikopterimin de. Altını düzeltmem lazım Bilge Sensei.
O bende yok maalesef. O köylülere sorman lazım.
E, tamam tamam Bilge Sensei. Ah, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun bunun için. Çok teşekkür ederim Bilge Sensei. Sağ olun sağ olun. İyi ki varsınız. Siz de böyle mi oluyor selamlar? Teşekkürler.
<laughs> Sen çok güzel bir çocuksun. Hadi bakalım, görüşürüz.
Görüşürüz Bilge Sensei. Uf, bana çok güzel bir çocuksun dedi. Çünkü ben tüyo bebekim. Evet. Hu hu, ben tüyo bebekim çünkü. Neyse, bu yalaydan da kurtulacağım. Artık ben güzel, özgür bir çocuk olacağım. Artık herkes orada beni sevecek. Kimse beni sevmemezlik yapmayacak. Şimdi bu bununla buraya taşıyabilirim. Ama altı kıyıda için taşıyamam yani. Öyle koltuğu getiremem yani, kıyılabilir. Söyleyeyim şu abiyle. Abi merhaba. Bir şey sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsin evladım, ne oldu?
Ee, bana bana bir tane şey lazım. Panel lazım da abi, hani şu e, traktörü falan tamir etmek için kullanıyorsunuz ya. Kimde var o?
Ee, şey de var. Ee, buranın şeyinde traktörün sahibinde hemen şuradaki ev. Eve. E, evet o ona gidebilirsin.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Ee, ismi, ismi neyse. Tık tık tık.
Kim ol buradan girebilirsiniz.
E, giyebileyim tabii giyeyim. Ah, merhaba abi, merhaba. Senden bir şey isteyeceğim de acaba. Kusura bakma, ben tüyo bebek. Buraya yeni geldim. Eve gitmem lazım. Bana bir şeyler lazım ya. Ondan geldim buraya abi. He, yardım eder misin?
Ne lazım sana bakalım evladım?
E, abi bana şey lazım. E, panel lazım, panel. Şeyi, ama şeyimi tamir etmek için helikopterimi.
Helikopterin var demek. Hmm, o zaman sana bir tarla veririm. Hmm, ilk önce gidip e, benim tarlamı bir, bir düzeltmen lazım. Oradaki bütün ekinleri topla ve sonra gel yanıma.
E, tamam abi, yapayım.
Tamam abi, teşekkür ederim. Ben şu karşıdaki mi?
Evet çocuğum, orası, git bakalım.
Tamam abi. Tamam gideyim. Ah bu yarışı. Ama ondan önce ben bir şu şeyi kullanacağım, traktörünü abinin. Traktörünü şöyle koyayım. Ee, traktörle nasıl gidebileyim ki? Ah, ah pedala ayağım yetişti.
Evladım dikkat et, düşebilirsin öyle.
Düşmem abi, merak etme, ben biliyorum bunu sürmeyi, sen merak etme. Düt düt çekeyim. Heh, şimdi bana şey lazım. Ee, araba araba koy, hani arabayı koymak için bir şey vardı ya. Ha, ondan lazım. Ah işte bu. Evet bu. Evet buldum. Kimse kullanmıyor yayda. Ben biraz kullanayım, bir şey olmaz. Şöyle hop. Gel hemen gece olmadan gitmem lazım. Yoksa geceye kayacağım. Hemen gideyim şöyle. Ha, hadi hadi hadi. Hii, koptu. Ha, of, of, o zaman ben kendim götüreyim böyle ya. Pek ayı o, böyle de ağır oluyor ya. Evet. Hemen o zaman şöyle yapayım. Koş koş koş. Bunu yükleyeyim ilk önce şeye. Ondan sonra da traktörle çekeyim. Evet evet öyle yapayım bari. Of, neye düşürmüştüm ki ben açtım. Ah o yaşı o yaşı buydum. Buydum, tamam tamam. Hızlı olmalıyım. Çabuk zombiler gelmeden beni yerler yoksa. Çabuk olayım. Şöyle çıkayım oradan alayım. Of çok yoruldum. Heh, koymam lazım. Koy. Ah kafamda kaydı. Heh, tamam koy buraya buraya koy buraya koy. Ayvah bana bir şeyler oldu. Ah, ah, hey, hayır dur zombi. Zombi git. Git zombi. Heh, git zombi. Heh, tamam şimdi bunu buraya nasıl koyacağım? Aa koyamadım. Bu buraya koyulmuyor mu yoksa? Ha, o zaman şöyle yapayım. Of ya <laughs> ne yapacağım? Nasıl yapacağım bilmiyorum. Nasıl yapacağım nasıl? <laughs> Hiç bilmiyorum. <laughs> Nasıl yapacağım nasıl? <laughs> Şunu şöyle ayıracağım. Bunu buraya. Hah oydu. Oydu tamam. Koş koş koş. Çok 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 büyük, çok ağır. Ah, ah, bu çok ağır, çok ağır ya bu. Uf, of, beyin çok acıdı. Hadi hadi Tuyay bebek. Hadi yapacak bir şey yok. Hadi taşıyacağım. Ah, vurmayın. Vurmayın lütfen. Lütfen vurmayın pis yaratıklar. Ah, ah, ah. Gel gel çabuk gel, kaçmam lazım. Vurmayın abiye. Abiye vurmayın lütfen. <laughs> Getirdim. Tamam. Şimdi e, arabamı buraya getirdiğime göre hemen şu tarlayı halledeyim. Tarlayı halledeyim ben hemen. Hadi hadi tarla. Tarla. Ah! Ne vuruyor bana? Ah! Sen de kimsin? Ay bakayım, ay bakayım, ay bakayım sen bizim küçük tüy bebek. Ah! Burada bir tane daha var. Hemen bu işi bitirip hemen gitmem lazım buradan. Gece oldu. Ah! Bana başka bir şeyler de vuruyor. Ah! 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 Ay bakayım. Hop, ay bakayım. Ah, ölü, bayılacağım, çabuk gitmeliyim. Bir yere saklanayım bari. Ah, merhaba abi de. Burada biraz duyabilir miyim?
Çocuğum ne oldu sana her yerin yara bere içinde?
Abişim zombiler saydıydı duyun. Ha, ah, seni pislik zombi. Ah, bana çok set vuruyor. Ah, ay bakalım. Ah, ah, ah. Abi of ya, beni öldürecek bu zombi ya. <laughs> Biraz geç kaydım. Neyse bu bugün burada sabahlayabilir miyim acaba?
Tabii evladım, istediğin gibi.
Çağırın çağırın.
Evladım kalk kalk, gündüz oldu evladım.
Merhaba abiler. Aa ben şeyi unuttum. Abi tamam teşekkür ederim çok şahin. Koç koç koç. Lan şiş şiş. Bir alem burada mısınız? Ay bakayım sen. Ay bakayım sana. <laughs> Çabuk çabuk tayağı yapayım. Şu yaşıydı değil mi? Evet. Bu yaşıydı. Şimdi buraya düzeltmem lazım. Çabuk koyayım şöyle. Ha bu ne? Tesleye adam geldi tesleyeyle. Oh, ah, ah, çok set vuruyor. Ah, git bakayım. Ah. Eşyalarımı da taktım tamamdır. Hemen şunları yıkayayım. Ah, Şahin köylü abiyle çok şahin çok teşekkür ederim. Hemen şöyle kapıyı açayım. Gel buraya getirdim kontrol yapayım yeni koyduktan sonra gidebileyim. Tık tık tık.
Kim, kimsin söyle bakalım.
E, benim benim Piyay bebek.
Gel bakalım soğuk bebek. İçeri gir. Gir bakalım içeri.
E, merhaba abi, geldim ben. Geliyorum abi. Aa, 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 aa. Bacağım çok acıdı.
İzinsiz benim eşyalarımı kullanırsan sana daha neler yapacağım sen göreceksin. Ha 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 ha. Ha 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 sen göreceksin. Ha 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 ha.